Selamlar ise Yon aldım abi. Karşımıza Asaki var. Ölümü varmış. Bu da avantaj değil mi burada o zaman? Aynen. Biz ikinci de avantajlıyız. Bir tek bizim Q daha iyi bence. Adama dash atıp vurabiliyoruz. O zıplatıyor, vuramıyor. Güzel, bir vuracağım ben. Burada wave biten kazanıyor. Şimdi zırh ne oğlum? Ne oluyor lan? Herif ne vurdu biz öyle? Adam flash'ını alamadık ya. Neyse alacağım şimdi flash'ını. Gel buraya. Gel buraya gel. Kaç potun var lan senin? Tamam. Gel oraya bir tane Q atayım sana. Gelmiyor. Neyse keseriz. Flash'ı var. Ama Ignite'im aslında base atsam gelsem avantajlıyım buradan. Güzel. Aleyna alırsak kesiyoruz galiba. Da üç olacak herif. Adamın jungle'ı geldi abi. Öldük arkadaşlar. Kolumuz da kalkmadı. Neyse yapacak bir şey yok. T P atıp geleceğiz. Eliza Blue alıp gelmiş. Kesebilseydik iyiydi adamı da Q atsam da ölmüyordu arkadaşlar. O çarın kolu kalkmıyor. Trolledik gittik burayı. Ben unuttum ya rakip jungle'lar mid'e geldin erken oyunda. Biraz daha beklesek iyiydi, adam peti bitince girerdik. Ama iyi tutacağız ya. Bir de bunun kemik zırhı var değil mi? Vuruyor yani. Bunun jungle bir daha gelecek. Oha, support'u gelmiş. Support'u var burada herifin ya. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi ya. Oynarız da şu an değil kanka. Dur oğlum. Buraya kadar gitmesi iyiydi. Abi. Neyse yapacak bir şey yok. Buraya dalamazdım. Onun yerinde olsam girmezdim hacı. Bu niye geldi buraya bir level adam ya? Oğlum Yasuo ne yapıyor burada hala base atmıyor? At lan base.
Adamı vuramıyoruz ki. Char'ın kolu kalkmıyor lan. Bu ne? <laughs> Kolu kalksa vuracağız adamı. Support niye geldi acaba? Neyse bottan izlerse Word. Abi yine vurdu herif ya. Bu ne abi? Allah Allah. Çıkacağız, öldük. Öldük galiba. Yapacak hiçbir şey yok ya. Belki gelsene ya. Ah biliyoruz. Titrerle oldum abi ben. Bu Elaz niye çıkmıyor midden ya? Dostum gider misin? Rica ediyorum ya. Çocuğun gezmesi lazım. Natin gezmesi lazım ya. Dive atmıyor ya, gezmesi lazım. Dive atması lazım, atmıyor. Salmıyorlar beni. Elaz salarsa oynayacağız bugün. yirmi farm neyse sorun değil ya, camplesin. Keseriz ya suyu. Ciddi misiniz ya? İkisiniz öldü mü dive at? Ya şu köpeği kes. Ben çok tilt oldum, ona gidip keseceğim. Çok tiltim ben, ona keseceğim. Abi sen şaka mısın? Adam exhaust bize. Çok tilt oldum herife. Ya mid gidiyor da neyse. Sen gitsene oğlum base'e. Ay sabır ya Rabbi. Yürü bir de buradan. Go. Gir oğlum, gir şuna. Gir. Gir. Lan gir lan. Bedava kill herif. Neyse kestik. Kafama attı da trap atamadı bu çocuk. Ne alalım? Okey, iyiyiz ya bence. Sorun değil. Kraken alalım. İyiyiz. Onu keseriz, onu keseriz. Onu, onu keseceğiz. Şu an item şarttan işledim. Level up keseceğim onu. Ignite var, keseceğiz. W atamadık yet. Atsa sabit adam. Çık bakayım, bizim Elize var, bizim ormanda geziyor Elize'e bak. Tabii kötü oldu. Gelen minyon wave'den X P alamadım ben. Yat oğlum. Ama onu, ona flash shift vursam ya. Çok güzel ya. Çok iyi oynadık ya. Baba Tit oyununu yaptı arkadaşlar. Ama Nautilus sonunda geldi yani. Eşit durum arkadaşlar. Nautilus gelince eşitlendi. Şu an eşit gank aldık. Güzel. Hızımız da artınca çarpı kıvama geldi ya. Vurmaya başladı çar sonunda. Oğlum milyonlar. Oğlum Q niye dönmüyor ya? Oğlum ürünleri yanlış mı girdim?
Tamam güzel de level diff yedik ya. Bot gank yaramadı bize arkadaşlar. Bot gank yaramadı bize, level diff yedik ya. Abi yapma be. İğrenç herif. Giremeyiz ki base'e. Base yapacağım ne insin diyor arkadaşlar. Bu eski bir taktik. Ama da base alırım şimdi. Bozamaz. Köpek gibi oynuyor adam ya. Ne oldu kanka? Smurf falan mısın? Nesin sen ya? Nasıl oynuyor biliyor musun? <laughs> Ya bu ne abi? Xerath mid ya. Çıldıracağım ya. Adam abi ya. Siz rahatta bakar mısın abi? Eliza burada bak bak. Tiplere bakar mısınız? Nasıl campler benim? Tiplere bak. Neyse tamam. İyi oldu. Ne oldu? Ya sen şaka mısın? Kuşa muşa lütfen gelin ya. Vallahi çıldıracağım ya. Vallahi aşırı tiltim şu an, tamam size yani. Çıkmıyor adamlar benden ya.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Bir arkası oyun oynuyoruz. Gelemiyor kimse ya. Çıldırsın. Şattan var üstünden. Neyse. Sabır ya. Ne diyeyim? iki bir mi de oynuyoruz? Kaç tane gank ben sayamadım. Yani dalmayacağım. Bunun arkasında kesin biri var abi. yüzde yüz arkasında biri var çünkü.
Arkanda. Yani ben biliyorum oğlum ya. Biliyorum ya. Vallahi biliyorum ya. Elias beş yüzüncü gank'e attı. Alo. Takım gelmesi lazım abi. Oynayamıyorum. Bu neymiş ya böyle? yüz tane gank yedik arkadaşlar. Öldüm, öldüm galiba. Hmm, öldüm öldüm. Hortumu görmedim. Çıldıracağım ya. Bu T R'dekilerin egosu var, beni mahvediyor ya. Adam bir daha kill aldı. Ölmez değil mi? Ölmedi. Neyse. Yapacak bir şey yok ya. Ben bota gidiyorum. Kate de bota gidiyor hala ya. Ah sabır. Neyse. Sabredelim abi. Yapacak bir şey yok. Bunların beyni yok abi. Bunların cidden beyni yok. Aşırı tilt oldum. Elias, Xerath, full mid. Hiçbir yere gitmiyor herifler. Salağı kesmişler sürekli. Bak şunu kesmişler sürekli şunu. Adamı kesmişler sürekli. Neyse. Sabır ya. Gelsen buraya ya. Allah aşkına bana gel. Köpek seni. Bunu da keserim ben ya. Biraz sakinleşmem lazım. Titlimi bıraksam keserim. Oğlum adam ne vuruyor lan? Oha. Tek attı bana herif. Tamam yapıyor.
Has been slain.
Hii, tek attı herif bize çok vuruyor lan. Neyle vuruyorsa inanılmaz fazla vurdu abi herif. Çık çık öleceksin çık. Lan çık öleceksin çık. Adama beş tane kill verdin zaten. Mahvolmuş biz de alalım arkadaşlar. İtem biraz fazla yapıyor olabilir ya. Biraz sakinleşmemiz lazım bizim ya. Çocuğa bakar mısın Eliza ya? Adam çıkmıyor abi midden ya. Allah'ım ya Rabbim bakar mısınız? Jungle'a bak bizim. Jungle'a bak, Allah'a emanet. Aha kesti. Lan bir şey ataydın. Tipe bakar mısın ya? Gel buraya gel. Flash attı. Yok Elias çıkmıyor ya midden. Neyse alsın kule, yapacak bir şey yok. Yasuo iyi vuruyor bu arada ya. Bayağı iyi vuruyor hem de. İtemlerde eşitiz ama mahvolmuş tek atıyor. Nasıl bir itemse ağzımıza sıçtı ya mahvolmuş.
Neyse aldık kuleyi. Yani ben keserim ya suyu. Adam hasar yese keseceğiz. Adam vuramıyoruz, tek atıyor bize. Çünkü niye? Adam pet. Galiba. Bilemedim.
Shut down. Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
Anladım hocam. Lifesteal ya. Bunu aldık kazandık. Garip item. Neyse kes şunu. Lifesteal alınca bir anda değişti işler. Bak yine gelir.
Killing spree.
Tövbe estağfurullah.
You have slain an enemy.
Vur. Spice vur spice.
Rampage.
<laughs> İte bak ya. Gireceğim ki ona. Gireceğim ki ona. Yat. Lan!
Shut down.
Adam neyi oynadı lan? Tam döndüm yere attı. Helal olsun. Kötü öldük. Neyse item bitti. İtem oldu. Çok sıkıntı değil ben burada. Lux'a gitmesi lazım. Lux'ı keseriz ultiyle. De çok kit oldum ya. Biraz sakinleşmem lazım. Cidden İnanılmaz sinirliyim şu an. Oğlum garip yani, adamlar ekranda sürekli üç kişi mid'e yürüyorlar. Benim adamların ekranı tuşları çalışmıyor. Ben sonra bir şey deyince çok toksik, çok toksik. Aynen. Aynen gerizekalı. Çok toksik. Aynen. Yani rakibe gelen adamlar ağzımın içinde oynuyor. Bizimkiler görmüyor hiçbir şeyi. Ben toksiyim aynen. Amip seni. Kendisine gelse karşısına öyle bir adam anasına bacısına söver. Yok kanka ben alacağım farmı ya. Orada adamlar var bak. O ilerleyelim ya. İlerleyelim. Sonra niye tit bu çocuk? Değişti ki abi, adamlar yürüyor, bizimki de yürüse ağzımı açmayacağım. Lux'a bak lan. Lux gel buraya. Sen var ay, harbi çok başına kanka. Öldük ya. Salak işe yarasa ölmez ki. Neyse yaradı. Biraz geç yaradı ama yaradı ya. Kaç kaç ebedi alacağım ben. Ebediyi mi alsak ne alsak ya? Ne oldu Şiko? Ebedi alacağım ya. Dümdüz ebedi alacağım, tek atacağım bunları. Ne oldu? Ne oldu? Tatlılıklar yapıyor bana. Gel. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Tatlışım benim gel. Of of biraz sakinleştir beni ya. Oy oy. Of bebişim. Oha oyun bitmiş. Yerim seni. Oyun bitmiş arkadaşlar toplayından. Bu ne? Oh Tormail.
Kimse yok mu? Yok. Öldük abi. Adam hasar yemiyor. <laughs> Tamam hadi oğlum bir şey ara. Abi ben alsam iyiydi ya. Neyse Trundle aldı. Ben alsam iyiydi yani. Ne oluyor lan? Bir şeyler dönüyor. Ne ping diyorsun lan? Ne bilmiyorum oğlum. Adam Trundle'le şunu almış, herkesi kesiyor. Ne istiyorsun ya benden sen Trundle? Ne yapayım? Base koşayım mı oraya? Biraz tanklaşsak mı ya? Bilemedim. Yalan bence. Oğlum. E gelmiyor, vur. Aldık kuleyi. Bak ne güzel ikimiz de farmer aldık. Kule aldık. Daha ne istiyorsun? Git devam etsen ben şuradan milyon alıp çıkacağım. bin dokuz yüz lazım. Ne kusuyorsun lan? Fasilemiyor. Tüy kusuyor şöyle şek. Öldüm kanka. Öldüm bebeğim. Ben oynuyor ya Yasuo. Yasuo faker mısın kanka sen ya? Güzel oynuyor çocuk. Buraya gelmezse iyi. Neyse. Bir bin gold'la trade'e girmem. Adam itemde üstünde, şu an ben üstünde oldum. Bura, bunu, bunu keseriz ya. Bunu da keseriz. Geliyorum. Geliyorum, Yasuo'yu keseceğiz. Ne oldu? One Kate var ya. Hareketler, şu Yasuo'nun hareketlere bak hele. Abi içemiyorum ya. Adam siperden nasıl bir sapıksa siper atınca koşma girmiş yani. Ruh hastası oğlum bu. Kes şunu, kes. Oğlum yürüyemiyoruz ki. Ne oluyor orada? Güzel flash piş ettik. Siperden koşma girmiş. Manyak herif ya. Flash'ını aldık. Elazığ'da çok bilendim. Adam manyak oğlum. Kule alıyor gank atıyor. Red alıyor gank atıyor. Yürüyor gank atıyor. Nefes alıyor gank atıyor. Koşuyor gel iki kule arası oynuyor. Ne yaptıysak adamlara manyak gibi gank yapıyor herifler yani. Anlamış değilim. Ruh hastası ya bunlar. Jungle mı oynasak sabah akşam ne yapsak? Jungle'ımız da çok kötü ya. Kayn'ın tank oynaması lazım. Assassin oynuyor. Tam bir embesil yani. Red Rap. Kendi yazmış. Ne yazdıysa. Yürü bakalım yürü.
Hmm, yüz elli gold lazım. İyi, Urgot gelmiyor. Urgot çok korkutuyor beni ya. Kuzum niye kusuyor? Tüy kusuyor ya vatandaş. Çok garip kedi. Kediye veremiyorum şu pasilden. Aşırı garip kedi. Yemiyor hiçbir şekilde. Kaçıyor. Saldırıyor. Sonra öhö öhö öhö. İnsan gibi ya kediler işte. Ben base açacağım. Böyle bitti. Size çok, çok sert gireceğim size. Size çok sert gireceğim. Aferin lan sana. Ama çok sert gireceğim size, geliyorum, bekleyin. Abi base gidiyor. Lan keser onu aslında. Tank kesiyor lan. E aslan parçası Asaki yapıyordum gaya gaya ama iyi vurdu ha herif bize de, kule de iyi vurdu. A D'ye kule çek top şeyden. Toptan kule çek, base'lemem lazım. Alır o kuleyi bu adam. Ya tutsa şeyi hele iyi Elaz gelse çok sinirlendim. Keseriz go go. Go keseriz go lan. bin beş yüz diyor. Sen nasıl öyle biliyor ya? O ulti bile atmamış. İğrenç herif ya. Bilmiyorum. Vur Kate şuna rahat Kate. Rahat lan. Kesiver ya, uğraşamam. Güzel öldüm. Uğraşılmaz onu oradan ne kovalayacağım ya. bin beş yüz lazım. Bir anda üstün yöne skillslerim açıldı arkadaşlar. beş yüz tane gankten sonra kıvama geldik. Yasuo iyi vuruyor ya. Yasuo Dead'den salsam patates ederim o çocuğu. Hiçbir şey yapamaz. Dead'den salsak mı acaba? Acaba acaba acaba. Ya şu köpeğe neredesin lan, gel buraya. Her yere kapı atıyoruz. Vardımız var mı ya? Oğlum ward skoru ne kadar az? Benim on yedi, yirmi beş, altı, sekiz adam atmıyor ward. T R'de ward atınca arkadaşlar candan can gidiyor ya. Yani şey yani bankadan böyle yüzde on beş faizi para çekmek gibi hala ward atmak. Kimse ward atmamaya çalışıyor. Bedava lan, önüne tıklayınca atıyor yani, para da istemiyor yani. Aa ward mı attı? Ver beş bin dolar, öyle bir şey yok. Bas bedava ya. Ama atlan insanlar yaşıyor şu ülkede arkadaş.
Toplu olmuyor. Yasuo iyi oynuyor ya. Toplu oğlum. Kule alırken toplayalım. Kimse beni fark etmedi şu an. Ekrana kilitlemişler fight'a. Çıkalım, shutdown var. Bingot vermeyelim. Koşamıyorum lan. Niye öyle? Emekli gibi çar. Geliyorlar lan bana. Gelmezler bence ya. Neyse buna yemişler. <laughs> Buradan hızlanmayı aldım. E'ye basıp koşuyorum. Tamam, olmuş hızlanma aldım. Ulti atarsa keser. Hep sal beni ya. Köle gibi kovalayacak şimdi. Oluyor mu lan cidden? Yok, lane'e gidiyor. Nasıl bir tank build yapıyorsa adam vurmak imkansız olacak şöyle bir yandan sonra. Kansomuş mu alsak ya? Dead'den salacağım ya. Ben dead'den salacağım aga. Dead'den şandır. Şuradan red alayım ama bu salak ölür mü acaba? Gate'den şüphelerim var. Aynen. Red atarsa keser Gate.
An enemy has been slain.
Hadi işine bak ya. Hadi işine bak ya. Güzel. Koruduk Kate'i. Dead'den alalım niye derseniz abi adamlar iyi vuruyor ya. Yasuo da bir şey yapmaz ha. Farmımızı da idare eder. İyiyiz. Toparladık bayağı ya. Sonra Nautilus. Vur kafa. Trap at Kate. Kate bir trap bassan var ya. Bir trap'e bas. Bir daha vuruşan bassan kanka neler olacak biliyor musun?
Enemy has been slain.
Güzel. Yasuo tek yedi. Çok iyi. Nice abi. Güzel güzel. Elias camplediğin için sağ ol. İtem alamadım. Bak şu an. Adam beş tane gank attı bize. O kadar geliştirdi ki beni yani. Oyundan yok olduk gittik yani. Yes. yedi altı oynuyor, ziyaret eder misiniz yazıyor. Embesil. beş tane gank attı. Hiçbir şey aramadı.
Destroyed an inhibitor.
Garip oyuncular ya T'dekiler. Oha ne vuruyor oğlum ki? Yuh ne oluyor lan?
Your team has destroyed an inhibitor.
Gel gel. Hayat aşağı yat hadi. Yat hadi yat konuşma. Yat.
Has destroyed.
Sinirimi bozmayın lan.
Your team has destroyed a turret.
Size gelsin görürüm ben ezikler yazıyor. <laughs> Oğlum o Xerath var ya nasıl kudurttu beni. Base bozuyor. Lane'e sürekli darlıyor. Herif inanılmaz kanser etti oğlum. Laf ediyorlar da Xerath'a yani. O Xerath midi çok kurtardı. Mentalimi patlattı bir kere. Mentalime fena damage attı herif ya. İğrenç herif. Çok pis damage yedim ya mental arkadaşlar. Böyle bir şey yok ama iyi oynadı adamlar, helal olsun yani. Yasuo falan hak ediyordu bu arada kazanmayı. Hasarı çok iyi. Lux da güzel oynuyordu da adamların şey kötüydü. Ato top lane'e iyiydi. De jungle'da supportları kelekti. <laughs> Yasuo bir kavurmuşuz zaten. Yetişiyorum. Görüşürüz. Bay bay.